Gözlerini ve gönüllerini bu mukaddes emanetle şereflendirmek için şehir dışı dahil İstanbul'un dört bir tarafından bu programa gelen saygıdeğer misafirlerimiz.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران.
Buyuruyor ki Rabbimiz, de ki Allah'ı seviyorsanız eğer bana itaat edin, Allah da sizi sevsin. Yani Allah'ın bizi sevmesinin yolu peygamberimize itaattan geçiyor. Ayet-i Kerime bunu ifade buyuruyor. Dolayısıyla bizim hem Allah'ı sevmemiz, hem peygamberimize itaat etmemiz, onu sevmemiz Kur'an'ın bir emridir. Bunu aklımızdan hiç çıkarmayalım. Peygamber Efendimiz olmasaydı biz İslam'ı nasıl öğrenecektik? Biz namaz kılmayı nasıl bilecektik? Oruç tutmayı nereden bilecektik? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'ın yaşayan hali, Kur'an-ı Kerim'i anlamamızı sağlayan onun hadisleri, İlk Kur'an yorumcusu Peygamber Efendimiz. O yüzden aziz kardeşlerim, işte Hırka-i Şerif, Peygamber Efendimizin hırkası, Peygamber Efendimizin o kutsal eşyaları, ayağının izi, ayak izi bile bizim için o kadar değerli ki. Gençlerimize peygamber sevgisini aşılayalım. Çocuklarımıza peygamber sevgisini aşılayalım. Onun bizim için en büyük mirası şudur. Veda hutbesinde bize emanet ediyor Peygamberimiz. Teraktu fikum emrayni. Size iki şeyi emanet bıraktım. Len tadillu ma temessektum bihime. Bu iki şeye sahip çıktığınız, bu iki şeye uyduğunuz müddetçe, sarıldığınız müddetçe asla ve asla yolunuzu şaşırmazsınız. Kitaballahi ve sünnet-i nebiyyi. Allah'ın kitabı ve peygamberinin sünneti. İşte biz o yoldayız. Peygamber Efendimizin bütün insanlığa, insanlığı karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için getirdiği Kur'an'ın yolundayız. Kur'an ayıdır Ramazan ayı. Kur'an ayı olan Ramazan ayında Kur'an'a olan bağlılığımızı okumasını bilmeyenler öğrenerek, Peygamber Efendimizin aşkına, Peygamber Efendimiz Kur'an'ı 23 sene boyunca ne çileler çekerek bütün insanlığa ulaştırdı. Onun hatırına, Peygamber Efendimizin aşkına, Kur'an'ı okumasını bilmeyenler öğrensin, öğrenenler okusun, okuyanlar anlasın ve nihai hedefimiz Kur'an'ı yaşamaktır. Cenab-ı Hak hepimizi Peygamber Efendimiz'e iyi bir ümmet olma noktasında muvaffak eylesin hepimizi. Peygamber Efendimizin kutsal emanetlerini kıyamete kadar taşımayı, muhafaza etmeyi başta Kur'an-ı Kerim olmak üzere ve sünnet-i seniyyesi olmak üzere hepimize nasip eylesin.
Seyyidina Muhammedin Nebiyyil Ümmi.
Çok üstündeki bu eşyalar
Evet.
gayet bilime de uygun şekilde.
Kemeri.
Evet, Veysel Karani Hazretleri.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün burada Şerif'in ziyarete açılışını gerçekleştirmiş olduk. Hem Ramazan hem Ramazan.
Ziyareti bitirenler devam etsin. Arkadan gelenlere yardımcı olalım. Buyurun.
Allah nasip etti, biz buraya geldik. Allah bize nasip etti, biz buraya geldik. Buraya kurban olalım.
Duygularımız tabii ki daha bir yüksek.
Yani inşallah Allah kabul eder dualarımızı burada.
Ben her sene muhakkak gelirim. İlk gün ne kadar kalabalık olursa, isterse 1000 kişi olsun bu sırayı bekler, ilk günü girerim. Sabah çok erken gelirim 7'de. Ondan sonra haftada 3 gün rutin olarak. Her zaman buradayım. Yani devamlı buradayım. Ramazan boyunca haftada 3 gün ama ilk açıldığı gün muhakkak buradayım. Mesela yarın yine buradayım eşimle beraber. O çalıştığı için bugün gelemedi.